Herkese merhaba arkadaşlar. Kucak dolusu sevgiler. Tekrardan hoş geldiniz. Hoppa sardım. Başlıktan da asla yanlış duymadınız. 1 dakika uygulayacaksınız. Daha fazla yapmayacaksınız. Fakat bu sefer günde 3 kere bunu yapacaksınız. İlk yapmanızdan itibaren zaten cildinizdeki değişimi göreceksiniz ve hani sabah, öğle, akşam yaptığınızda da bir günün sonunda ben bunu iyi ki de yapmışım diyeceğiniz harika bir uygulamayla karşınızdayım arkadaşlar. Bana destek olmak için videoya bir like kondursanız çok teşekkür ederim. Hem de böylelikle daha da böyle ihtiyacı olan arkadaşlarımıza da ulaşmış oluyoruz. Yorumlarınızı da eksik etmeyin. Öyleyse hemen uygulamamıza geçiyorum. Hemen boş kabımızı aldım ama evinizde eğer yüz yıkama jeliniz varsa yüz yıkama jeliyle bunu yapın. Ama yüz yıkama jeliniz de yoksa zaten 1 dakikalık bir uygulama olacak. İsterseniz bunu şampuanla da yapabilirsiniz. İsterseniz bunu sıvı sabunla da yapabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı hiç fark etmez yüz yıkama jeli ya da şampuan ya da sıvı sabun alıyoruz. Ayrıca isterseniz arkadaşlar malzemeleri de böyle ben söylerken yorum kısmına yazabilirsiniz. Daha sonradan geldiğinizde de kendinize hemen bir not tutmuş olursunuz. Oradan okursunuz. Ardından içerisine bir çay kaşığı üstü çok tümsek olmayacak şekilde Türk kahvemizi ilave ediyoruz. Üstü tamamen silik olacak şekilde bir çay kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Ve üstü tamamen silik olacak şekilde yine bir çay kaşığı şekerimizi ilave ediyoruz. 1 dakika boyunca şöyle bir güzel karıştırın. Karıştırma işleminiz bittikten sonra da uygulamasını lütfen gidin lavabonuza şöyle kafanıza lavaboya doğru tutun. Çünkü birazcık akacaktır. Etrafa da bulaştırmamış olursunuz. İki parmağımla şöyle bir güzel bir daha şöyle karıştırıyorum. Sonra alıyorum. Yüzüme şu şekilde arkadaşlar peeling yapıyorum. Ovalayarak tekrardan şöyle alıyorum. Hemen yüzüme getiriyorum. Peelingime devam ediyorum. Göz altlarıma da uyguluyorum bunu. Genelde ben uygularken bu tür şeyleri yanağımı şişiririm ki gözeneklerime çok daha iyi bir şekilde nüfuz edebilsin. Ovalama işlemimizi arkadaşlar sadece 1 dakika boyunca yapıyoruz ve daha sonra yüzümüzü suyla yıkıyoruz. Ve yıkar yıkamaz elinizi şöyle bir cildinize atın arkadaşlar. Ne kadar pürüzsüz olduğunu, ne kadar gergin olduğunu göreceksiniz. Ayrıca lekelerinizi daha çok bu lekelerinizi almaya yönelik bir uygulama. Lütfen 1 dakikadan daha fazla yüzünüzde tutmayın. Günde 3 kere yapın. Sabah, öğle, akşam. Çok fazla yararını göreceksiniz. Altını bastıra bastıra çiziyorum. Hemen gidip şimdi uygulayın ve yorum kısmına gelip yorumlarınızı yazmayı, deneyimlerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bana destek olmak için videoya bir like kondursanız çok teşekkür ederim. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı, o çana basarak da 2 tane tik tik atarak da bildirimleri açmayı unutmayın. İlk siz bu kadar yararlı videolardan haberdar olmak istiyorsanız. Öyleyse kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ben de gideyim yüzümü şöyle bir güzel bir yıkayayım.